Size bir oturma koltuğundan bahsedeceğim. Trendyol'da önünde mama şeyi var, tabağı ve 5000 lira. Hangi marka <laughs> bilmiyorum. Vermem de doğru olmaz sanırım. Ben gayet de reklam değildir bu arada. <laughs> Herhangi bir şey yemeyelim. Ebebek'ten gidip aldım. Ne işe yarıyor derseniz bir kere masalara, cam yerlere yapışabiliyor. Dolayısıyla gittiğiniz misafirliklerde veya yemek yediğiniz zaman bunu masaya koyup bebeğinizi oturtabiliyorsunuz. Ayrıca desteksiz oturmayı öğretme sürecinde bazı bebekler, mesela benim bebeğim oturmak istemiyor, oturmayı sevmiyor. Ya oyuncakları yatarak bakmak istiyor veya yuvarlanmak, dönmek istiyor. O yüzden oturmak onun işine gelmiyor. Oturmasını sağlamak, yani izleyeceği bir şey varsa onu bunun üstünde izlemek, işte yiyeceği bir şey varsa bununla yedirmek, mama sandalyesi haricinde. Ayrıca mama sandalyesini her yere götüremiyorsunuz ama bunu götürebiliyorsunuz. Gittiğiniz her yere, hatta düğüne bile. İçerisindeki minder ayrı satılıyor. Biz tabii ki minderle aldık çünkü tek başına oturması plastiği canını acıtabilir. Şu şekilde açılıyor kenarları ve şurasına bastırarak tekrar kenarlarını kapatabiliyorsunuz. Şuralar dediğim gibi cam olunca veya işte sert bir yüzey olunca tamamen yapışıyor. Dolayısıyla güvenli hale geliyor. Üstelik yuvarlanan, debelenen bir çocuğunuz varsa prizlere, her yere gidebiliyor artık. En azından kendi desteksiz oturmayı öğrenene kadar kendi kendine olduğu sürede buna koymak, yerde durması daha mantıklı geliyor bana. Üstelik ben çok da uygun almış oldum. Trendyol'dakiler gibi pahalı değil. Sadece üzerinde, önündeki mama şeyi yok. Zaten mama sandalyemizin de o şeyini kullanmıyorum ki ben. Tabağa koyduğum an elini atıyor çünkü. Böyle daha mantıklı oldu benim için. Şu an desteksiz oturmaya bir tık alıştı gibi. En azından bir 15-20 saniye kendi kendine durabiliyor. Bence 15-20 saniye durup kendini tekrar bırakmasının sebebi ya yorulması <laughs> ya da oturmak istemiyor. Sıkılıyor. Çünkü 10-15 saniye durabilen bir bebek bence devamını da getirebilir. Normalde bunu yapamıyordu bu arada. Bu koltuktan sonra başladık. O yüzden ben size tavsiye ederim. Desteksiz oturmasını destekleyici neler yapabilirim? Size de bana da fikir verirseniz sevinirim. Çünkü ben doktoru dinleyip 5 aylık olana kadar hiç desteksiz oturtmadım. Fizyolojik yapısı bozulur demişti. Şimdi de biraz geride kaldık gibi. No, 6,5 aylık oturması lazımdı bence şu ana kadar.